En iyi oyuncu Robert De Niro. De Niro'nun oynadığı kötü film gördüm ama e, De Niro'nun kötü olduğu bir film görmedim. En underrated oyuncu, yani değeri en az bilinen oyuncu bence Bill Murray. Sinemanın gizli hazinelerinden biri. En iyi rol. Dallas Buyers Club filminde Matthew McConaughey'nin canlandırdığı karakter. Muazzam, olağanüstü bir oyunculuktur o. Hatta o rolüyle Oscar aldı sanırım. En iyi aşk filmi. Aklıma ilk gelenler Titanic, La La Land, muazzam, nefis bir filmdir. Ten Things I Hate About You, yani senden nefret etmemin on sebebi, Heath Ledger oynuyor başrolde. Yine aşk filmi denince aklıma gelen ilk örneklerden biri Lost in Translation. Wong Kar-wai'nin yönettiği iki film. Biri iki bin kırk altı, diğeri In the Mood for Love. Muazzam yapımlardır. Ama bence bugüne kadar yapılmış en iyi aşk filmi Brokeback Mountain. Yine başrolde Heath Ledger var. Ona Jake Gyllenhaal eşlik ediyor. Eşcinsel bir aşkı konu alıyor bu film. Yine eşcinsel bir aşkı konu alan ve yine Wong Kar-wai'nin yönettiği Happy Together, yani e, Mutlu Birliktelik de yine izlerken çok beğendiğim bir film olmuştu. En sevdiğim dönem tabii ki doksanlar. En sevdiğim film türleri komedi, romantik ve müzikal. En sevmediğim film türü tabii ki korku. En iyi komedi dizisi elbette Seinfeld. En iyi yönetmen tabii ki bütün filmlerini izlediğim Wong Kar-wai. En sevdiğim sinema tabii ki Amerikan sineması. İkinci sırada Avrupa sineması geliyor. Komedide İngiltere, romantizmde Fransa, erotizmde de İtalya. En abartılan filmler. Ee, özellikle Leon filminin çok abartıldığını düşünüyorum. Sonra V for Vendetta ve Lucy. En iyi film tabii ki Baba bir. En iyimser film. Daha dün Mad Dog and Glory isminde bir film izledim. Robert De Niro bir polisi canlandırıyor. Uma Thurman işte bir garsonu. Kötü adam rolünde de Bill Murray var. Yani Bill Murray'nin kötü adam olduğu bir filmde ne kadar kötülük olabilir ki? Bu yüzden çok iyimser bir filmdi. Güzel bir filmdi. Güzel bitti. Fakat en iyimser bulduğum film Pet. Yine doksanlı yıllardan bir film bu, Mad Dog and Glory gibi. Pet sadece kendisiyle problemi olmayan bir kişilik. Aslında yaşadığı bütün problemlerin sebebi kendisi. Fakat bunun farkında değil. Bugüne kadar izlediğim herhalde en tatlı filmdi Pet. En iyi dizi. Bu konuda The Wire ile Sopranos, bu iki dizi arasında gidip geliyorum. En iyi film müziği tabii ki Top Gun. seksenli yıllardaki Top Gun'ın, Top Gun birin o meşhur müziği Take My Breath Away, yani nefesimi kes.